Günümüzde internet üzerinde dolaşırken güvenli bir çevrimiçi deneyim yaşamak her zamankinden daha önemli. Özellikle bilmediği siteleri ziyaret eden milyonlarca kullanıcı, virüs ve zararlı yazılımların kurbanı oluyor. Bu zararlı siteler ziyaret edildiğinde, kullanıcının başka bir işlem yapmasına gerek olmadan telefonuna veya bilgisayarına site üzerinden otomatik olarak zararlı yazılımlar yükleniyor. Bunun için ziyaret edilen web sitelerinin güvenliğini kontrol etmek çok önemli. Bir web sitesinin güvenilir olup olmadığını kontrol etmek için birçok araç mevcut. Ancak VirusTotal.com bu konuda en öne çıkan platformdur. VirusTotal nedir? VirusTotal, kullanıcılara bir web sitesinin veya dosyanın çeşitli antivirüs motorları tarafından taranmış olup olmadığını kontrol etme imkanı sağlayan bir çevrimiçi hizmettir. Kullanıcılar, VirusTotal'a yükledikleri dosyaları veya web sitelerini aratarak potansiyel güvenlik tehditleri hakkında bilgi alabilirler. Bir web sitesinin güvenliği nasıl kontrol edilir? VirusTotal.com'a giriş yapın, tarayıcınızdan VirusTotal.com'a gidin ve ana sayfada URL seçeneğini kullanarak daha önceden kopyaladığınız web sitesinin URL'sini yani adresini yapıştırın. Tarama sonuçlarını inceleyin. VirusTotal, web sitesini çeşitli antivirüs motorları ve güvenlik servisleri tarafından tarar. Tarama tamamlandığında, sonuçlar sayfasında her bir antivirüs programının gösterildiği bir rapor alırsınız. Herhangi bir antivirüs programı, web sitesinde potansiyel bir tehdit algılarsa, bu raporda görülecektir. Güvenli mi, tehlikeli mi? VirusTotal.com'un tarama sonuçlarına dayanarak, bir web sitesinin güvenli olup olmadığını anlamak mümkündür. Kırmızı renk, zararlı içeriği göstermektedir. Yeşil renk, herhangi bir antivirüs programı tarafından zararlı içerik bulunmadığını gösterir. Ancak, her antivirüs programının farklı sonuçlar verebileceğini unutmamak önemlidir. Eğer tüm antivirüs programları web sitesini güvenli olarak değerlendiriyorsa, o site güvenlidir. Ancak, herhangi bir olumsuz sonuç, dikkatli olmanız gerektiği anlamına gelir. Güvenli çevrimiçi alışveriş ve gezinme adına kullanacağınız yeni siteleri için VirusTotal gibi araçları kullanmak, siber tehditlere karşı ek bir güvenlik katmanı eklemenize yardımcı olacaktır. Haber Zamanı Gazetesi, gerçek ve doğru haberin adresi.